Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız seviniriz. Videonun amacı bugün 125'i çalıştıracağım. 2 haftadır çalışmıyordu. Bir çalıştıralım bakalım, bir dolanalım, havlunun içinde dolanalım. Ondan sonra hayvanın temeğini dökeceğiz, hayvanların pisliğini. Öyle öyle işte video yapacağız. Şimdi içine geçelim. Evet. İlk marş yiyecek birazdan. Kapıyı da açayım. Sesini duyun. Ses yok pek de işte yine de. Şöyle ilk başta bu ısıtmalarımızı. Görüyorsunuz. 2-3 hafta sonra ilk defa çalıştı. Biraz ısınsın. Kendine gelsin. Geçen videoda biri yorum atmıştı sağ olsun. Bu sefer de demiş akü açıp kapatmayı unutmuşsun söylemeyi demiş. Evet arkadaşlar, bunun akü açıp kapatması burada. Aküyü devreye sokmamız falan hep orada. Kapatabiliyoruz istersek. Isınsın. Pulluğumuz küçük geliyor. Alper'in 5'li 13'lüsü var. Daha motor da tam açılmadı zaten 60 saatte. Hemen şuradan açtık. Evet. Arkayı kaldırdık. Yavaştan bir ilerleyelim. Havlunun içinde bir dolanalım çünkü bayağıdır şey yapmıyorduk. Arkadaki yeri böyle mazot koyma yerimiz bura. Eski saman şeyinin içine koyuyoruz biz. Evet, biliyorsunuz TikTok'umuz da var zaten, TikTok'ta video çekecektim. Şöyle havlunun içinde bir dönelim. Güzel pozlar. Evet, arkayı falan uçururuz da. Vallahi Peder Bey'le dövüşürüz.
Şöyle bakayım ya. Evet, şu metre şeyini ben sıfırlamıştım. Bozulur diyenler oldu. Motor çekmez filan diyenler. Yani çok kurcalarsak oluyormuş da herhalde metre sıfırlayınca da olmuyor. Bir şey olmuyor. Metre ölçer bu. Bakın da zaten yükseliyor şurasında. Geri saatimize gelelim. Motor böyle arkadaşlar, yani çok bir kolay bir şey var. Otomatik sürüş. Zaten vitesler yalnız otomatik gibi bir şey zaten. Direksiyonumuz fıstık gibi yani, yumuşak. Aynaları güzel. Şöyle dönelim. Bu arada bizim mandıranın içi biraz geniş. Daha geniş mandıralar var tabii ki. Benim için bu geniş. Evet. Çok süper bir motor. Daha da basmıyorum zaten, daha duman atıyor. Bakın soğuk AdBlue olduğu için o kadar pek duman atmıyor. Şuraya bir çekelim. Evet. Aşağı bir inelim. Ne var? Nasıl? Gördüğümüz gibi Deutz Fahr 50-90, aman pardon 50-90 diyor, 5125. Egzozdan da zaten daha duman atıyor. AdBlue olduğu için dumanı pek gözükmüyor da. Durun çakarları da yakalım. Evet. Çakarları da yaktım. Gördüğünüz gibi. Dehşet bir şey ya. Makinenin hası bu bence. Evet, görüyorsunuz. Pulluğu değiştirmeyi düşünüyoruz. Arkadan bakın şöyle. Çok geniş bir makine. Yani 125 beygir, çok süper bir şey yapmışlar. Tavsiye eder misin? Ederim. Alın. Yakıt konusunda az. Süper bir şey. İçine geçelim şimdi. Evet. Şuraya oturalım. İndirdik. Devre şatılımız yağlı şatıl. İstersek debriyaj kullanmadan atıp gidebiliyoruz. Sorun olmuyor. Şöyle.
Elimize çekelim. Bayağı da çalışmıyordu. Çalıştırdık bir. Pulluk çekerken de zaten devirli çekeceğiz. Motor açılsın diye. Şöyle. Ya tamam. Dökeceğim o boku. Tamam. Evet, durdurmam gerekti. Durdurdum. Çakarımızı kapatalım. Yerimize çektik. Böyle o temeye dökeceğiz işte dediğim gibi. Orada başlatırım zaten tekrardan. Şunu indirelim. Tamam. Görüşürüz. Evet, hava biraz rüzgarlı. Şimdi 185 çalıştıracağız. Biraz ısınacak. Bundan sonra gidip hayvan pisliğini yıkacağız. Bismillah. Evet. Biraz ısınsın. Evet. Geldik. Buraya döküyorum genellikle. Bakın şöyle. Hemen kaldıralım. Evet, kalkıyor. Bayağı dolmuş bu sefer. Azıcık geriye çekelim. Kasa yamuk duruyor yalnız. Burayı hep kübreyle dolduracağım. He, kurutup satacağım. Zengin olacağım, evet. Doğrudur yani, zengin olacağım. Bakın. Tavuklarımız da burada. Hemen buraya geliyorlar zaten. Bir şey varmış gibi.
Yağsı soğuk olduğu için yavaş kaldırıyor. Ben şunun için iyi bir boşalttırayım. Hemen geliyor. Evet, yıktık şu anda. İçinde az bir şey kalıyor. Ama çok bir önemi yok zaten. Her hafta 3-4 güne bir aynı şeyi yapıyoruz. Hayvanlarımız malum kış olduğu için römorkun içine atılıyor temekleri. Tavuklar da burada işte deşeniliyor. Hint horozum da var orada. Hint horozlarına da ayrı bir özel sevgim var. Tavuk da bakıyorum yani. Böyle işte. Burası bizim mandıra. 6 dönüm üzerine kurulmuş bir yer. Açık besi ve kapalı besi. Şurası buzağlar için. Yani şöyle kısacası göstereyim. Ev kaya. Bura bizim <laughs> kutsal taş. Kutsal demeyelim de yani. Millet hep buraya geliyor. Niyeyse işte anlamıyorum ben de. Gördüğünüz gibi ekinlerimiz yeni yeni çıkmaya başladı. Mandıranın etrafındaki tarlalar bizim. Çoğunluğu bizim. Mesela şura bizim değil. Şu karşı yer bizim. Şu arka full bizim. Söğütlerden bu tarafı. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bugün eğlenceli bir güzel bir video oldu. 125'e bindik. Havlunun içinde turlar attık. 185'li hayvanların pisliğini döktük. Böyle geçti işte bu videoda. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar beni mutlu edersiniz. İzleyin. Yorumlarınızı yapın kesinlikle. Siz yorum attıkça ben mutlu oluyorum. Yorumlarınızı da cevaplandırmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.